B S C Designer ekibinden selam. Bu eğitimde B S C Designer'da amaçlar, K P I'lar ve girişimler için özel alanların nasıl kullanılacağını keşfedeceğiz. Platformumuz tüm skor kartı öğeleri için harika özellikler sunuyor. Örneğin bir K P I adı, açıklaması, ölçüm birimleri ve sayısal değerleri içerir. Daha fazla bilgi eklemek isterseniz özel alanlar burada devreye girer. Özel alanları yönetmek için menüden ayarlara gidin. Burada yeni bir alan ekleyebilirsiniz. Bunu yapmak için ekle seçeneğine tıklayın. Bir isim girin, örneğin İç I D. Alan türünü seçin. Göstergelere, girişimlere veya tüm öğelere uygulanıp uygulanmayacağını seçin. Şimdi skor kartını yeniden yükleyelim ve yeni alanı kontrol edelim. Amaçlar veya göstergeler için bir öğe seçin ve açıklama kısmına gidin. Ve bunu göreceksiniz. Özel alanlar. Girişimler için girişim penceresini açın ve tüm ek alanları görmek için özel alan kısmına kaydırın. Daha fazla özel alan ekledikçe liste bazı öğeler için alakasız alanlarla kalabalıklaşabilir. Bunu yönetmek için roller kullanıyoruz. Rolü kullanabilmek için öncelikle rol özel alanının hesabınızda var olduğundan emin olun. Eğer yoksa manuel olarak oluşturabilirsiniz. Sonra skor kartındaki herhangi bir öğeyi seçin. Açıklama penceresine gidin ve rol alanına öğenin rolünü yazın. Mesela bu öğenin rolü iç kontrol olarak belirlenebilir. Şimdi yalnızca bu belirli rol içindeki öğelere uygulanacak özel alanlar oluşturalım. İş akışı sekmesine tıklayın. Yeni bir alan ekleyin mesela. İlgili politika, ilişkinin rolü alanına iç kontrol girin. Onay tarihi gibi başka bir özel alan oluşturabiliriz ve onu aynı role bağlayın. İç kontrol rolüne.
Aynı role ait tüm özel alanlar artık bu listede toplandı. Skor kartını tekrar açalım ve iç kontrol rolüne atanmış bir öğeyi seçin. Açıklama penceresini açın ve onaylayın. Şu ki, ilgili özel alanların göründüğünü doğrulayın. Ayrıca iç kontrol rolüne ait olmayan başka bir öğeyi de açabiliriz. Orada görünmediğinden emin olmak için. Görüşlerimizi özetleyelim. Özel alanlar, skor kartındaki öğe özelliklerini ihtiyaçlarınıza göre değiştirmenizi sağlar. Tüm öğelere uygulanan küresel özel alanları kullanabilir veya bir role özgü özel alanlar oluşturabilirsiniz. Sorularınız için ekibimizle iletişime geçebilirsiniz.